Fıstık. Hadi beraber. Hadi bakalım ne yapacaksın. Durun. Uzağa gitme. Çıtır. Gel oğlum. Hadi bakalım. Bak hareketlere bak bak. Fıstık gel. Çık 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 gel fıstık. Heh, bak şimdi. O da yemekte yemeğe gitti. Kavga çıkabilir ha. Dur dur dur. Gel. Hı? Fıstık gel. Çıtır. Oo, çıtır çok tatlı ya.
Çıtır.
Fıstık. Şşt, bırak. Hey. Fıstık. Tipe bak, tipe tipe tipe. Tipe bak, tipe tipe.
Şu an Çıtır'ın fındıkla işi kalmadı bence.
Merhaba.
Ay ay ay.
Sev ablası. <laughs> Isırmaya çalışıyor.
<laughs> Şapşik.
Tipe bak tipe ya.
Gel buraya.
Allah'ım ya Rabbim, tiplere bak.
Yaramaz. Seni artık fıstığa verelim.
Şuna şuna. Bırak ablası.
Fıstık.
Ablası bırak dur. Ay. Alışmış onlar birbirlerine. Kavga etmiyorlar artık. Yok. Yapma. Üzerine atma. Bırak.
Gel buraya Çıtır, sen yoksun artık.
Yoksa yani elim suya girecek.
Fıstık. Karnı acıkmış fıstığın.
Dışarı çıkma ama sakın sadece bununla.
Fıstığın karnı acıkmış. Hadi bakalım ya. Pilav mı bu yedi?
Evet.
İyi, fıstığın pilav keyfi. <laughs>
Etli pilav. Şey var ya. Dolmanın içine hazırlıyor ya etli. Ondan kalmış. Ben buzdolabından dondurma diye çıkardım. Baktım ah o var.
Görüyor musun poposunu?
Sen dedim ben bunu pilav gibi pişireyim.
Popişine popişine bak ablası bak.
Öyle yerim. O da bir güzel olmuş. Üstüne biraz pirinç de at dedim.
Pilav keyfi. Fıstığın pilav keyfi.
Dedim ki anca şunlar da ye.
Güzel mi kız pilav?
Adam dedi ya ya ben yemeyeceğim dedi.
Hı?
Dedim sen yeme. Aa bunlar evde yiyecek adam çok dedim.
Beğendin mi bir tane üstü nasıl fıstığı? Se sev bakalım.
Çok tatlı ya.
Sev bakalım biraz ablası.
Ay ay. Kuyruğu normal köpeklerden bin kat daha minik.
Evet, çok küçük daha.
Kısa, küçük.
Minnak, kendi de minnak daha.
Ve şirin.
Hey hey hey. Tipe bak.
Ablam dedi ki sen havalardı.
<laughs> Yalıyor.
Tipe bak, tipe tipe tipe.
Çok istiyorum diyor şey herif getirsin Hani Eskişehir'e tahliye
Hı? Hadi yemeğini ye.
Çok tatlı.
Yemeğini ye. Dur.
inecekler Eskişehir'de.
Doydu baba.
Dur ablası yesin. Biraz daha yesin dur.
Oradan da buraya gelecekler.
Hı.
Dedim vallahi abla bunlar dedim şey etmeden, hava
Evet, bu bir kız. Bu
Evet kızmış
soğumadan, bunlar tam
erkek değil.
fıstık.
büyümeden gel dedim.
Fıstık kız.
Demek ki ufak.
Hmm, çok güzel yiyor değil mi ablası?
Canım. Kendi de minicik. Bir kol kadar falan.
Evet. Çok küçük ablası ya.
El kadar. Çok tatlı.
Minnak bir köpek, köpekçik.
Minik bir köpek.
Kedilere nasıl şey yapıyor, saldırıyor. Vay fıstık.
Hav hav yapıyor. Kuyruğu bir kat minik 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 minik.
Patilere bakar mısın? Patilere bak. Küçük küçük minnak minnak patileri var ablası.
Bu patiler kediden bile minik ya patileri.
Minnak bir fıstık. Kızım. Göbüşe bak, göbüşe göbüşe. Doğuyor mu göbüş göbüş göbüş? Göbüşün doğuyor mu senin? Hı? Bak bana bakalım biraz. Fıstık. Evet bak buraya. <laughs>
Ne video çekmeyi bırak da şu kapıcıyı da ara.
Evet. Haydi bakalım. Görüşürüz. Dur. Hop. Fıstık.
Hadi artık.
Oo, tipe bak, tipe tipe.